Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cs go oynayacağız. Şu an yanımda Vega diye bir tane arkadaşım var. Tabi takmadı böyle. Şimdi CSGO'da vs atacağız. Evet, hemen geç yerine sen. Ben başladığında başlayacağız, tamam mı?
Tamamdır.
Şimdi
Neye geleceksin ama?
bir tek A olsun mu?
Tamamdır. Sadece.
Tamam. Arkadaşlar hile açacağım şimdi. Bilmiyor. Hile açacağım şimdi arkadaşlar. Bilmiyor. Wall hack. Bekleyin, hilenin koduna bakacağım. Unuttum da arkadaşlar. Biraz bakıyorum ama.
Geleceğim bugün.
Ha, geleceğim ya, bir şeye bakıyorum da hemen. Bir tane arkadaş yazdı da ona bakıyorum. Hemen arkadaşlar yazıyoruz. Love. Evet arkadaşlar.
Geliyor mu?
Arkadaşa yazıyorum da. Arkadaşlar yanlış yaz. Tamam kanka, yazdım. Geliyorum.
Tamamdır.
Evet adam ne kadar pro ya. Arkadaşlar. Nigobas dünyanın en iyi oyuncusu, e-sporcu. Geliyorum. Evet. Öf. Nasıl oynarım ama?
Helal olsun.
Evet kardeşim. Ben bebekken başladım bu oyuna.
Evet arkadaşlar.
Nereden gördün ya?
Görürüm kardeşim. Kafanı koymuşsun oraya. Öf. Evet arkadaşlar geldim. Tuvalete gitmiştim de. O yüzden. Hadi bakalım. Arkadaşlar biliyorum şu anda hile olduğunu. Hala da mal. Ne oluyor lan orada? Adam öldü. <laughs> Lan 3 tane vurmuşum arkadaşlar ya. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oğlum kapı çaldı. Kapı çaldı.
<laughs> Oğlum. Bir tane AWP skinim var. Çöp. Oğlum ben Steam'den bir tane bıçak satın alacaktım. Bıçağın fiyatı 2500'dü.
O. Lan yanından geçti.
Evet arkadaşlar. Evet, tabanca ile öldürdüm adamı be.
Hadi. Nereden bildin? Nereden bildin abi?
Oğlum orada pusuyorsun işte. Gördüm kafanı böyle silah koymuşsun. Silahtan gördüm zaten seni. Silahı öyle yerlere koyma kardeşim. Aklını alırlar. Evet arkadaşlar. Adamı nasıl? Oh my god.
Şaka yapıyorum.
Yok oğlum tahmin ettim ya. Vallahi tahmin ettim tuttu. Ne ballı adamım oğlum ya. Bu bomba ne? Bu kartopu ne alaka lan? Adam bomba at. Selam. <laughs>
Uf. Bir canın mı var?
Adam olacaksın. Bir canım var evet. Arkadaşlar adamı nasıl yeniyorum ama. Ha.
Ya.
Aa,
Nasıl da yendim ama.
hile, hile.
Ne hilesi oğlum ya?
Güzelmiş hile.
Lan hile değil oğlum. Yok. Sporcuyum diyorum işte. <laughs> Spora katılabilirim yani o yüzden. Oğlum oraya pusmuşsun yani, görünüyorsun. Aa, korktum.
AWP'yi aldım.
Oğlum ben niye zırh alamıyorum ya? Ekipmana tıklıyorum, çelik yelek falan alamıyorum.
Basit eğlence diye otomatik veriyor.
Ha doğru. Kardeşim benim kadar pro yok bu oyunda ya. Evet arkadaşım oyun biraz oynuyor. Ne yapıyorsun ya? Aa, adam bıçaklayarak öldürdü beni. Evet arkadaşlar, hileyle bile adamı öldüremedim. Ne oldu oğlum? Söylemez mi oğlum? De. Sen bittin oğlum. Çok yanlış adama bulaştın. Neredeydin lan?
Kolum gözüktü.
Ha, kolumdan nasıl öldüm?
Evet arkadaşlar. Artık savaşmaya başlayalım. Arkadaşlar bu vallahi yani kullanmayın derim. Kötü. Arkadaşın trolleyecekseniz güzel bir. Evet arkadaşlar. Yani arkadaşın trolleyeceksiniz, çok güzel bir hiledir yani. Şu anda sesim duymuyor. Sesim duysaydı zaten ben böyleyim. Oğlum ya ne kadar kolaysın ya. Bir de hile diyor ya.
Ya bırak.
Hile olsam hiç ölmezdim kardeşim. Çıkar kafayı, çıkar kafayı. Konuşabiliriz. Oh my god. Böyle yenerler. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.